Koronavirüsü salgını dünyada hız kesmeden yayılırken dokuz yıl önce izleyiciyle buluşan film yeniden gündeme geldi. Esrarengiz bir salgını konu alan ve kadrosunda Matt Damon, Jude Law ve Paltrow gibi isimleri barındıran Contagine filmi, korona salgınıyla olan benzerliği nedeniyle Amerika'da Apple mağazaları üzerinden en çok indirilen yapımlardan biri oldu. Contagion'ın yapım şirketi filmin koronavirüsü ortaya çıkmadan önce kataloglarında iki yüz yetmişinci sırada bulunduğunu, virüs çıktıktan üç ay sonra ise şirketin en çok aranan filmler arasına girdiğini söyledi. Filmin şimdilerde popüler hale gelme sebebi ise koronavirüsü salgınıyla görülen benzerlikler. Filmde bir iş kadınını canlandıran Paltrow, Çin seyahati sırasında kaptığı esrarengiz ve öldürücü bir virüs sebebiyle hayatını kaybetti. Salgının Çin'den kapılan bir virüs dolayısıyla yayılması, koronavirüsüyle aralarında bulunan benzerliklerden sadece biri. Filme olan ilgi Paltrow'un yirmi altı Şubat'ta uçaktaki maskeyle yaptığı Instagram paylaşımıyla arttı. altı nokta dokuz milyon takipçisi olan Paltrow paylaşımında "Paris'e doğru yoldayım. Paranoya sahibi, tedbirli, panik, uysal, evrensel salgın, propaganda, bu maskeyle uçakta uyuyacağım. Ben bu filmde daha önce yer almıştım. Güvenli kalın, el ele sıkışmayın, ellerinizi sürekli yıkayın" ifadelerini kullanmıştı. İkisi de hayvandan insana. B B C Türkçe'nin aktardığına göre Contagine filmindeki kurguyla gerçek hayatta olanlar arasında enteresan benzerlikler bulunuyor. Paltrow'un oynadığı karakter M bir adı verilen virüsü yarasadan virüs kapmış bir domuzdan alan bir Hong Kong şefiyle el sıkıştıktan sonra kapıyordu. Gerçek hayatta ise sağlık uzmanları koronavirüsün Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde hayvandan insana geçmiş olabileceği gerçeği üstünde duruyor. Ölüm oranları arasındaki fark. Filmde bahsedilen M bir virüsü ve koronavirüsünün benzerlikleri arasında iki virüsün de ilk başta solunum yolunda vücuda girerek insan bedenini etkilemesi bulunuyor. Ancak filmde görülen virüsün insanlarda ölüm oranı yüzde yirmi beş iken Dünya Sağlık Örgütü'nün açıkladığı orana göre koronavirüsü salgınında görülen ölüm oranı yüzde üç nokta dört. Senarist, Fortune dergisiyle yaptığı röportajında filmde izleyiciye göstermek istedikleri fikrin toplumun böylesi salgılara karşı ne kadar savunmasız olduğuydu, dedi. Filmimizde koronavirüs arasında bulunan benzerlikler tesadüften ibaret dedi. Bundan daha önemli olan konuysa hızla yayılan virüse karşı toplumun nasıl tepki verdiği ve bunun insanlar üzerindeki etkileri dedi. Peki bu kadar benzerlik tesadüf mü? Yorumu sizlere bırakıyoruz.